Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Mehmet Akif'in özlemini duyduğu Asım'ın nesli olmak için çalışıyoruz. İmam Hatipli olmak ayrıcalıktır.
Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi zaman bendedir, mekan bana emanettir. İmam Hatipli olmak ayrıcalıktır.
Bedirlerden Uhudlara,
Malazgirt'ten Viyana'ya bir tarih şuuruyla ülkemizi ve ümmetimizi geleceğe taşımak için çalışıyoruz. İmam Hatipli olmak ayrıcalıktır.
İmam Hatipli olmak ayrıcalıktır.
Çeltik Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Merkez İmam Hatip Ortaokulu olarak genç ve dinamik eğitim kadromuzla geleceğin Hazreti Ömerlerini, Ebu Hanifelerini, Fatihlerini, Mehmet Akiflerini, Necip Fazıllarını yetiştirmek için çabalıyoruz. Amacımız milletimize ve ümmetimize önder olacak imamlar, onları irşad edecek hatipler yetiştirmenin yanında, dinini bilen ve yaşayan mühendisler, doktorlar, hakimler, öğretmenler yetiştirmektir. Değerli Çeltik halkı, okulumuz derneği ile işbirliği içerisinde iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında TEOG sınavında en başarılı olan üçüncü öğrencimize her ay kırk T L burs, ikinci olan öğrencimize her ay altmış T L burs ve birinci olan öğrencimize ise bir adet bisiklet ve her ay yüz T L burs verilecektir. Ayrıca bütün öğrencilerimize ücretsiz olarak okul kıyafetinin yanında erkek öğrencilerimiz için devlet parasız yatılı yurdu imkanı sağlanacaktır. Sevgili öğrenciler, değerli veliler, okulumuzu tercih etmenizi gönülden temenni ederim. Unutmayınız, İmam Hatipli olmak bir ayrıcalıktır.